Önemli bir konuğumuz olacak. Sayın Dima Musa, Suriye Ulusal Komisyonu Başkanı. Bundan sonraki süreci bir kendisiyle değerlendirmek istiyoruz. Sayın Musa, hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi e, teşekkürler. Sizin biraz özgeçmişinize de baktım. iki bin on bir yılından itibaren çalışmalarınıza, e, Suriye'de yaşananlarla ilgili muhaliflerle birlikte e, Suriye'de hakları yenilen insanlarla ilgili çalışmalarınız, özellikle de Esad'ın açıklamaları vardı geri dönüşle ilgili ama kimsenin buna güvenmeyeceğini, bu yönde adım atmayacağını söylediniz. Şimdi bambaşka bir noktadayız. Siz de bir hukukçusunuz. Bundan sonrasını konuşma vakti geldi diye düşünüyorum artık Esad'ın da Türkiye'yi terk etmesiyle birlikte. Ee, sizin ülkenizde Suriye için en iyi temsil modeli nedir? Yani nasıl bir temsil yapısı, nasıl bir meclis yapısı en pragmatik, Suriye'yi temsil edecek ve herkesin hakkını gözetecek ve bir daha sıkıntıya mahal vermeyecek yönetim modeli, e, parlamento yapısı sizce ne olmalı bundan sonra?
The base of it after.
Um, okay, so I think I, I understand the question, but first of all, I would like to um, take this opportunity to send a congratulations to the Syrian people, primarily for turning a very dark page um, of uh, fifty, oh, more than fifty years of oppression and, uh, um, and injustice, and starting a new page in the history of, uh, of Syria.
Öncelikle bu fırsat için çok teşekkür ediyorum ve bütün Suriyeli insanlara da hepsini kutluyorum. Bu kara sayfaları, elli yıldır olan bu baskın kara sayfaları kapattık, kapatabildikleri için ve adalete ulaşabildikleri için, yeni bir sayfa açabildikleri için, Suriye'de yeni bir gelecek için inanıyoruz ki
Um, we think that it's very much still relevant to apply uh, the, the outline, the roadmap that has been stipulated in the international, uh, in the Security Council resolution for the uh, political solution.
şu anda hala uluslararası alanda ilgili olarak Güvenlik Konseyi'nin çözümleri, politik çözümler, tekrardan bizim dönüşümlü bir sürece girmemiz gerekiyor.
We still need to go through a transitional period in which all Syrians contribute, and they need to be all part of it.
Bütün Suriyeliler olarak katkı sağlayabileceğimiz bir dönem olması gerekiyor.
They need to be represented by it. Um, uh, this requires, uh, setting up a, uh, uh, a transitional, uh, governing body and, uh, working among all Syrians to draft a new constitution and then carry out elections based on this new constitution.
Hepimizin katılımcı olabileceği, hepimizin temsilci olabileceği bir ortam olması gerekiyor. Bunun gereklilikleri ise bir geçiş, bir, bir yönetim kurulu olması, yeni anayasa kurulması ve bu yeni anayasa, anayasaya göre seçimlerin olması ve bunun da durumumuzla bağlantılı ve ilgili olması gerekiyor.
This roadmap is still very re- relevant, and this is what we need to be working on hand in hand. And for, uh, over fifteen years, the Assad regime has refused to engage in any political process.
Şu anda hep beraber çalışmamız gerekiyor. Esad rejimi yıllarca herhangi bir politik sürece dahil olmak istemediler.
So now we think there is an opportunity because the Syrian people, regardless of where they stood before, uh, Sunday, today they all want a new Syria.
Ancak şu anda bizim fırsatımız var. Suriyeliler olarak daha öncesinde
They are very hopeful, and they all want to work towards, uh, this new Syria.
e, bulundukları yerde şu anda yeni bir Suriye görülmekte. Hepsinin umutları da çok yüksek ve bu yeni Suriye için herkes çok mutlu.
Az önce de sormuş olduğum soruyu daha kısa sorayım. Nasıl bir temsil yapısı Suriye'yi daha özgür kılar? E, tüm vatandaşlarının lehine bir süreç olur. En pragmatik model nedir sizce? Nasıl bir temsiliyettir siyaseten?
Uh, the best model is to do, uh, to ensure that there is political plurality, that, uh, people can affiliate themselves with political parties that represent their visions, and then through their representatives, they can reach a, uh, a model, uh, a governing, uh, uh, governing their, their own, uh, issues based on, uh, the political parties they choose.
En iyi model politik çoğunluk olması, partilerin olması, kendi görüşlerini orada temsil edebilecekleri bir alan oluşturulabilmesi, yeni bir yönetim modeline ulaşabilme ve problemler politik partiler tarafından konuşulabileceği bir alan olması gerekiyor.
Before in Syria, we had only one, uh, main party, and it controlled everything, it was in charge of everything, and, uh, it used oppressive practices, uh, and it, it, it forced all of us to join this one party.
Daha öncesinde bir ana parti vardı. Her şeyin kontrolü onun elindeydi. Her şeyi o yapıyordu. Ve hepimizi
Today, one of the main features is that for Syrians to feel that they can affiliate, be affiliated with different political parties.
bu partinin altına topladı. Ancak şu anda insanlar farklı politik partilerle beraber, siyasi partilerle beraber olabilmeli.
Now, if we're talking about the shape of the country, the governing, uh, whether it's going to be presidential or parliamentary or something in between, this is also one of the things that the Syrian people need to decide.
Bu seçimlerle liderlik olarak mı, parlamento olarak mı, bütün bunlar Suriyeli insanların hepsinin karar vermesi gerektiği konular.
Bundan sonraki sürecin siyaseten böyle ilerlemesi gerekiyor. Peki e, bambaşka bir Suriye siyasetinden bahsettik, yıllarca bunu konuştuk. Bu kısa vadede mümkün mü?
On the short term, what we need is, um, and this is this is required immediately, is to ensure that security is preserved, that people can, uh, continue to get or start getting the basic services like, uh, electricity, water, gas, um, access to food, and of course, education and health.
Kısa vadede ihtiyacımız olan şey ve bizim hepimizin ihtiyacı olan şey güvenliğin sağlanması ve insanların temel hizmetlere erişiminin sağlanabilmesi, su, doğalgaz, elektrik, yiyeceğe erişim, sağlık ve
These are, uh, immediately needed to be taken care of and ensure all Syrians, wherever they are living now, that they can get these services.
ders görebilme, eğitim görebilme. Şu anda yaşayan insanlar nerede yaşıyorlarsa yaşasınlar bu hizmetleri elde edebilmeleri gerekiyor, ulaştırılabilmesi gerekiyor.
And then we need, uh, like I said, uh, the establishment of, uh, a, a, a preservation, of course, of state institutions, um, now that the regime has left, but there are still some people that have worked within the state institutions, and we have um, gained a lot of experiences over the last few years.
Daha öncesinde de belirttiğim gibi bu bir koruma kurulumu rejimden sonra tabii ki insanlar kurumlarda, devlet kurumlarında da çalışmışlar ve bu geçtiğimiz yıllarda birçok deneyim de elde ettiler.
So we need to start, uh, immediately um, having a governing, uh, uh, transitional government that's only supposed to take care of the immediate needs and also establish, lay the foundation for the Syrians to be able to get together, um, in, uh, some sort of a, a, a national conference to be able to write together a new constitution.
O yüzden çok acil bir şekilde hemen başlanılması gerekiyor. Bir geçiş sürecinde bir yönetim, bir devlet kurulması gerekiyor ve bütün ihtiyaçların karşılanması gerekiyor. Temellerin karşılanması gerekiyor. İnsanların tem- hepsinin toplanması, konferansların yapılması, uluslararası milli anayasaların yapılması.
We very much need a new constitution because the old one stipulated a lot of powers, a lot of powers in the hands of the president.
Hepimizin yeni bir anayasaya ihtiyacı var çünkü bir önceki yeterli değildi ve başkanın, liderin eline çok büyük güçler veriyordu.
And this was one of the problems in Syria. Of course, abuse of power was enabled by the last constitution.
Bu da gücün kötüye kullanılması sonucunu veriyordu Suriye'de. Bu daha önceki eski anayasada bu şekildeydi ve değiştirilmesi gerekiyor.
Peki son sorum, siz özellikle dikkat çektiniz. Eğitim, sağlık hizmetleri, altyapı hizmetleri, e, suya erişim, doğalgaza erişim. Bu noktada e, altyapısı tamamen tahrip olmuş bir Suriye'den mi bahsediyoruz şu an itibariyle?
Um, part of the infra- infrastructure is, uh, is destroyed, and this is mainly in the areas outside of the regime control or that were at one point outside the regime control because they were targeted by bombardment and shelling.
Altyapının bir kısmı tabii ki kötü bir durumda şu anda. Ana olarak rejimin kontrol ettiği alanların dışarısında olan yerler. Rejimin kontrol etme, e, rejimin kontrol etmeye çalıştığı yerler tabii ki bombalandı ve birçok tahribatla karşılaştı.
So part of this needs to be fixed, um, probably sooner rather than later, although there are some of the in- infrastructure to be able to, uh, provide electricity and water to most of the population, if not in all, to reach all areas.
Ancak bazı altyapılar elektrik ve su sağlayabilecek seviyede kalabildiler. Popülasyonun çoğunluğuna, tamamına erişemeseler de yeterli olmayabilir şu anda, ancak uzun vadede tabii ki bu süreçte bunların hepsini düzeltmek için, altyapıyı düzeltmek için beraber çalışacağız.
It might not be sufficient, but the, uh, for the long term. But of course, until such time we can start working on fixing the infrastructure, there is, there are some infrastructure that are still standing and able to provide, uh, these things.
Ve bazı altyapılar şu anda hala sağlam bir şekilde durabiliyor ve bu bütün kaynakları sağlayabiliyor.
And especially now that, uh, large portions of the territories are connected, are all in, uh, you know, with the Syrian people.
Ve bu alanların büyük bir kısmı hepsi birbiriyle bağlantılı ve Suriyeli insanlarla da aynı şekilde.
So before we had some issues, um, uh, if the infrastructure was in one area, it wouldn't be uh, allowed to provide electricity, let's say, or water to people living in areas outside the regime control.
Daha öncesinde problemlerimiz varken bazı alanlardaki altyapılar herhangi bir şekilde elektrik veya su sağlayamıyordu.
Now, at least we don't have this problem.
Rejimin kontrol edildiği alanların dışarısında, ancak bu sorunu artık aşmaya yönelik ilerliyoruz.
Peki e, siz bir aktivistsiniz, aynı zamanda bir hukukçusunuz. Biraz daha size siyasi süreci sordum ama e, madem şu anki gerçeklikten bahsediyoruz, hapishanelerden gelen görüntüler, e, otuz yıldır, kırk yıldır hapishanede olan insanlar e, siyasi suçlu diye tanımlanıyor. O, o polis devlet yapısı, e, bir istihbarat devlet yapısının neticesinde işte askerler var, pilotlar var, halkını bombalamayı reddettiği için e, otuz yıldır artık aklını yitirmiş şekilde hapiste olanlar var. Şimdi bir de bunların fiziken hapishanelerden çıkarılmasının ötesinde başka mağduriyetlerin getirdiği süreçlerde olacak. Bunlardan da bahsetmenizi istiyorum biraz. E, ve Esad'la ilgili bir yargılama süreci için devreye girecek bir mekanizma olur mu Suriye'de?
Of course, you know, this is one of the very important files in, in Syria, and this, um, uh, we've seen it on a large scale over the last thirteen years, but this has been ongoing for over fifty years.
Tabii ki bu Suriye'deki en önemli konumlardan bir tanesi, konulardan bir tanesi. Geçtiğimiz on üç yılda
As you know, some of the prisoners that just came out of, uh, some of the prisons that, uh, they, they opened after the regime, um, left, uh, there are some people that have been in prison, uh, since the early nineteen eighties.
bunun ne kadar yüksek olduğunu görmüştük, ancak elli yıldır bu devam ediyor. Bazı esirlerin çıktığını görüyoruz. Rejimin ayrılmasından, devrilmesinden sonra esirlerin çıkabildiğini görüyoruz. Bazı insanlar doksanlarda, seksenlerde esirler alındığını söylüyor.
So this is, um, an issue that Syrians have dealt with for over five decades.
Bu geçtiğimiz elli yılda zaten çok büyük bir problemdi.
And, uh, this has become even a bigger problem Over the last thirteen years, there's still a lot of people missing.
Ve geçtiğimiz on üç yılda daha da büyük bir probleme sebep oldu.
Their families don't know what happened to them.
İnsanlar ailelerini kaybettiler, başlarına ne geldikleri hakkında hiçbir fikirleri yoktu ve onlara aile bireylerinin öldükleri söylendi.
There were some that were even told that their, uh, family members, um, had died in prison, but they actually came out alive over the last couple of days.
Ancak ölmedikleri ve geçtiğimiz yıllarda canlı oldukları ortaya çıktı ve bütün bunların hepsinin üzerine çalışılması gerekiyor.
Um, and this all needs to be worked on. There are a lot of human rights violations, violations issues that we are dealing with here.
Birçok insan haklarının üzerinden geçildiğini ve
This is massive evidence, and this was one of the reasons that the Assad regime did not make any move, despite all the efforts, um, especially in the Astana platform by, the, by Turkey, Russia, and Iran, on releasing some detainees, and didn't budge, uh, uh, one centimeter on that, because the Assad regime knows that this is where um, uh, the human rights violations are going to have the most evidence, um, against its practices.
bunların hepsi de çok büyük bir kanıt aslında. Esad rejiminin bütün eforlara rağmen bu alanda hiçbir şey yapmadıkları, özellikle Türkiye, Rusya, İran ve bu platformlarda hiçbir konum yapmadı Esad rejimi. Çünkü onlar biliyor ki bu insan haklarındaki ihlallerin hepsi kendi pratiklerinin, kendi düşüncelerinin tersine düşeceği için herhangi bir durum, bir, bir şey yapmadılar bu konu hakkında.
Yapmayanlar kimler anlayamadım.
Uh, I don't understand the question. Maybe there's a problem with the translation.
Okay, I'm gonna ask you again. Um, they're saying
E, hiçbir şey yapmayanlar kimler bu süreçle ilgili?
Yes. Uh, I see. So, well, I mean, the human rights violations, this is there, there will be, we're looking at, um, uh, accountability uh, procedures.
İnsan haklarının üstünden geçilmesi, bu, bu konuya baktığımızda
We have seen some trials in some of the European, um, uh, courts that allow, uh, what's called universal jurisdiction.
Avrupa mahkemelerinde bazı mahkemeler olduğunu gördük
So it can try people who have committed human rights violations anywhere in the world.
ve yargı yetkisi olan insanlar gördük.
And this was mostly done in, in Germany.
Dünya etrafında çoğunlukla Almanya tarafından yapıldı.
Um, of course, if Syria in the future, the future government, um, uh, becomes a signatory, a party, uh, to the, uh, Rome Statute, that means, um, it can file, uh, a case against those who committed human rights violations in Syria, um, in the International Criminal Court.
Suriye'de ve gele, önümüzdeki devlette özellikle bir parti olarak insan haklarını çiğneyen insanlar hakkında uluslararası mahkemede haklarında dava açılacağı özellikle bu ülkeler tarafından desteklendi.
Um, so because Syria right now is not signatory to the Rome Statute, it actually cannot be, the crimes committed in Syria cannot be tried in the I C C.
Ve Suriye'deki bütün uygulanan suçlar
Um, so this is an option for the future. And of course, you know, once a new, uh, justice system is laid out and we have a new constitution and we have a truly independent, uh, uh, judiciary, there can be also, uh,
ve yeni bir adalet sistemi kuruldukça, yeni bir anayasa kuruldukça ve gerçekten biz bağımsız olduğumuzda
Hı hı.
some trials at the national level.
bazı mahkemelerde uluslararası seviyede gerçekleşecek.
Um, but this is all a process that will probably take time.
Tabii ki bunların hepsi bir süreç ve bu vakit gerektiriyor.
The priority right now is to ensure all those that are still in Prison, get out.
Anlıyorum. Peki.
Hala hapishanede olan insanlar var.
They provided all the assistance they need because they need a lot of medical assistance, a lot of therapy, um, even physical therapy, not just, uh, um, uh, you know, um, uh, regular uh, psychological support for being detained for so long.
Hepsinin dışarıya çıkarılması, destek alınması, özellikle terapi ve sağlık üzerinde destekler alınması, fiziksel terapi üzerinde destekler alınması, özellikle psikolojik destek alması orada bulundukları bu uzun süreç için ve bazı insan hakları grupları çoktan başladılar bu süreci ilerletebilmek için.
Um, and then uh, some of the human rights groups will start, and they already started um, uh, a while back, but now they have greater numbers of detainees to get evidence from and testimonies from that help in building these files.
Daha yüksek sayılar görüyoruz. Kanıt alabilmek için bu dosyalara, bu sunulacak mahkemeleri kanıt toplayabilmek için grupların başladığı.
Anlıyorum. Anlıyorum. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni işaret ediyorsunuz. Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Dima Musa. Değerlendirmeleriniz çok önemliydi böyle bir aşamada. Umut ediyorum konuşmaya daha devam edeceğiz. Çünkü Suriye'nin geleceği tüm vatandaşların eşit haklarla kendini temsil edebilmesi, yaşamını idame edebilmesi bundan sonrası için çok önemli. Katkılarınız için teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar dilerim.
Thank you. And I hope next time I talk to you from Damascus.
Teşekkür ediyorum. Umuyorum ki bir sonraki seferde size Şam'dan ulaşabilirim.
Bizim de umudumuz o yönde. Kolaylıklar dilerim. İyi günler. E, biz de bir reklam arasına gidiyoruz. Öyle zannediyorum. Devam edeceğiz ardından.